Birileri demiş Demir öldü. Şimdi de desinler kral geri döndü.
Your time is up, my time is now. You can't see me, my time is now. It's the franchise where I'm shining now.
Hepinize merhaba, ben Demir, kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi Aztek haritasında EggWars oynuyoruz. Burası dört kişilik, beş kişilik, altı kişilik. Niye diyeyim ki, zaten Aztek haritası altı kişilik, dört kişilik ya da yedi kişilik modu yok ya da beş. Kitimizi kontrol edelim. Çatıda doğdum. <laughs> Altın da alalım. Oh. Tamam, şimdi ikisi de yukarı gitti ya arkadaşlar. Taktik bunlar, hep taktik. Bir kamera açısını kontrol edeyim. Tamam, çok güzel. Kaydı kontrol etmiştim de bizden birisi sınırsız ortaya gidiyor. Bravo. EggWars arkadaşlar. Şimdi neden uzun süredir EggWars gelmiyordu? Ben zaten bunu planlıyordum, hatta bazı videolarımda söylemiştim. Eggwars'ın gelmemesinin bir ve asıl nedeni CubeCraft server'ı çok da büyük güzel bir server değil. Hypixel gibi hub server'ı değil yani, öyle diyeyim. Yine bayağı ünlü server da ünlü olması iyi olduğu anlamına gelmiyor. Herkes biliyor. Oynayanlar yok. Hatta bir ara arkadaşlar öyle ki biz sürekli EggWars oynuyor oynuyor Bora'yla. Oyundaki herkes bizi tanıyordu. Ve böyle şey, zaten isimlerimiz de DemirMC, Bora M C ya, ardışık hani. Onun için kolay akılda kaldığı için sürekli target yiyorduk her oyunda. Bir ara ara vermiştik unutulana kadar. Sonra devam ettik. Şunları harca ya. Heh. Şöyle ortaya gidelim. Aztek haritasında ortaya gidilir. Her haritada ortaya gidilir. Ama Aztek haritası da eski haritalardan da bu lag ne lan? Benim pingim kaç? dört yüz altmış beş. Yok pardon, beş yüz yirmi üçmüş. Lan beş yüz yirmi üç benim okul numaram. Ama bunu söylemeli miyim bilmiyorum. Aa, Aztek haritasını değiştirmişler. Ortayı kazmışlar. Bu arada bu bizimkini kovalıyor. Sallan bizimkini. Arkadaşı geldi, ben kaçıyorum. Neyse server'ı... Bu arada sen mi kırıyorsun yolu? Gel iki ve iki de alırız. Oğlum Yeşil sen ne alaka? Boostla bana beni, boostla. Yani cidden ne alaka? Biz orada iki ve iki kapışıyoruz, sen geliyorsun. Karışıyorsun. Hop. Tamam, bu kadar. Yardıma geleceğim Bora. Bu yetkiye sahip değilsiniz. Ne yetkisine? Ne diyorsun? Bora yine bir şeyler diyor arkadaşlar, eminim. Ka are boost. He tamam. O mavi falan da geldi. Lava kardeş. Şöyle uzakta duralım da vurmasın. Kardeş çıkma lavdan. Aynen öyle. Çıktı. Canı da hala full. Half gelmiş de. Ondan beş kalp. Yalnız balta overpowered'da balta çok iş yapmıyor ya. Çünkü o zaten zırhlar güçlü olduğu için hızlı hızlı vurmanız lazım. Yani hızlı hızlı böyle tak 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 değil tabii ki. Ben tak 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 vurdum. Bakın ölüyordum az daha. Yani bir saniyelik bile olsa. Sadece kılıç baltadan hızlı vuruyor diyor. Çünkü amaç zırhları kırmak oluyor genelde burada.
Az daha lava düşüyordum kendi kendime. Ora bizim base. Değilmiş. İyi gitsin, gel biz diamond kasalım. Neyse şu serverda arkadaşlar bizim internet gidiyor, Türk Telekom. Bak aradık açmadın. Bu videoyu gör. Sen bizi ara diyeceksin ki biz sizin internetinizi düzeltmeye karar verdik diyeceksin, tamam mı? İnternet gidiyor böyle ara sıra ve internet vermeyi bırakıyor değil. Bir cihaza atıyor. Kırıldık Bora. İstersen kaçalım, adamın zırhı var. Dur lan, Bora'ya vuruyorlar. O kaçtı, ben Bora'ya yardıma gidiyorum. Git canını fulle, öldü. Çok güzel. İnternet gidince buraya tekrar bağlanamıyorsunuz maalesef. Hypixel'de öyle bir şey yok. Hypixel'de internet giderse tekrar bağlanıyorsun. Hatta bağlamak için komut girmene falan gerek yok Rejoin diye. Direkt kendi kendine bağlanıyor da bu Blue ne yapıyor lan burada zırhsız? Burnum kaşındı. Hı. İkinci sebep de arkadaşlar. Durun lan. Heh. Ben yedi yıldır Minecraft oynuyorum ve bunu da beş yılını bilgisayarda P V P yapıyorum desem bir sekiz P V P'm haliyle iyi. E bir dokuz P V P'sini de bir yıldır falan yapıyor olsam hangisi daha iyidir sizce? Bora öldün mü? Bora öldü arkadaşlar ya. Bora'nın intikamını almam lazım. Ne yaptı lan bu? E, yemek yiyor. Benim de altın elmam var ama adam da bayağı pro. Altın elma yiyelim. Zümrüt skinli arkadaş. Altın elman yoksa öldün. Öldü. He bir base'e gideyim, malzeme alayım. Sarı hayatta kendi base'ime gideyim. Ya da birazcık daha mı diamond alsam? Yay falan alırım. Kılıç kırılacak. İyi bir zırh. Bir de demir kılıç yakışır. Sarı base. Oraya yeşildi sanırım. Dur lan, mavi öldüreceğim. O korkak oynuyor. İyi. Sal. Öl. Neredesin la? Hop. Zıplayarak vurmayı da bir beceremiyorum ha. Zıplayarak vursam daha çok can götüreceğim de. Aa, aa yapamadım. Heh. Tamam. Bura hangi base? Yeşil. Aa, yeşiller kırk, yeşile gidebilirim. Gelen olursa hallederiz. Oo, yirmi altı olmuş lan, çok iyi. Kardeş hadi takım arkadaşla sohbet edenlere alıştık artık da. Oğlum globalda sohbet etmek de gözünü seveyim. Şuradan birazcık daha malzeme. Zırhımı yenileyim, kılıcımı yenileyim. Gelen olursa uçuyoruz arkadaşlar. Yay var. Bu arada eğlendi, ben şu anda tek oynuyorum ha. Bu arada öylesine geldi ve gitti. Şu anda hatta EggWars'ta beni mi izliyor yoksa arkada bir şeyler mi yapıyor ondan da emin değilim, göremiyorum. Bir dakika. Tamam. Adam geldi, sesi duydum da gelmemiş. Şöyle altın elma. Durun, altın elma şuradan alalım.
Lan F'ye basıyorum, bu niye olmuyor? F kısa yolu mu bozuldu? Yo. Şu yedek kılıç kalsın arkadaşlar, uzun P V P'ye giriyoruz. Zırhlar yedek alalım da bunları yedek kullanmayalım. Kullanılmış zırhları. Tamam. Birazcık daha blok. Blok EggWars'ta aşırı önemli. Şimdi gidebiliriz. Gerekirse uzaktan oklayarak canını falan azaltırım ama amacım şu anda ortaya yaklaştırmamak ha. İnle aşağı. Base'ine giderken de öldürürüm de bir zırhım falan olsaydı, adamla eşit şarttayız. Şu anda bu bayağı kasıldı. Büyük ihtimalle demir zırh olmak için kaçıyor. Hop. İyi vurduk ha. Aynen aynen kaç. Kaçarsan benden kesinlikle kurtulursun. Bu yumruk değil mi la? Az sekti gibi geldi. Şimdi birazcık malzeme alacağım. Kasılalım ya. Şunları alıp hızlıca dışarı bakacağım. Özellikle sarı sıkıntı, Dark Blue. Dark Blue globalda sohbet etmeye çalışan bir adam hani. Çok da rakibi küçümsemek istemiyorum. Ama yani ne bileyim, bura yeşilmiş. Millet oyun oynamaya mı giriyor, sohbet etmeye mi giriyor? Bilmiyorum. Yeşil elendi. Biz daha iki kişiyiz de bizden diğerleri nerede bilmiyorum. Bura kırmızı, sarı beş şurası sanırım. Yok, oraya yeşil. Dir herhalde. Bakmadım bu arada, görmedim yani. Sonra oradan nasıl gördüğünü diyenler olursa. Aynen. Gelen giden yok. İyi öyle kalın siz. Bir zırh kılıç alsam daha iyi olur. Gelişeyim. Sonra gidip kırarız. Tamam. otuz üç zırh yirmi. on ikiye de kılıç alsam yeter. Şimdi bir base'e gideceğim. Neden? Yani ye-, neden yere obsidyen koydunuz? Belki de onu yere koyduğunuz için kırıldık. Şöyle gelen var mı diye bakıyorum. Yani bunu E'ye koysaydınız yaşardık. Yarışmacımız Yaşar.
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor. Mükemmel bir atlayış.
Kötü espri oldu sanırım. Şimdi bu kadar yedek zırha gerek yok. Tamam. Diamond kılıç. Tamam. Şimdi bu kadar yedek kılıca da gerek yok. Şunu koy. Şimdi birazcık daha ok. Tamam. Bunlarla altın elma.
Kapışmaya girersek ölmeyelim diye şu okları şöyle yapacağım. Envanterin düzenli gözükmesini severim. O Dark Blue da kırıldı da siz niye base'e çöktünüz? Böyle oyun kazanamazsınız. Millet gelişiyor, siz burada acaba Diamond açık mı diyeceğim de Obsidian'den kasılmaya çalışıyor gibi geldi adam. Neyse daha iyi arkadaşlar şu anda gelişmemiz. Uzaktan gelen olursa görürsek düşürürüz de ortada da kapışabiliriz şu anda. altı tane altın elmamız var, zırhımız var, elmas kılıcımız var. Durumumuz gayet iyi. Şimdi ortada yine adam yok. Çok güzel. kırklık kazma almayı planlıyorum. Ortaya kimse gelmediği neyi gösterir? Şunları kır ya. Adamların kendi diamondlarını açtığını, bunun için yay almış olabilirler diye Ender Pearl falan daha alsak hiç fena olmaz da ben lava düşmedim ama ya. Ucundan değdim ya, ciddiyim. Şimdi biri görse direkt ölümüne dalar. <laughs> Ha, adam kendi kendine lava düşmüş diye. Bir şuraları kontrol edelim. Tamam. Tek sarı kalmış ha. Sarının bir de kendi base'inde değil. Biraz da sarıyı yoklasak mı? Ona göre direkt kırklık kazma değil de yirmi beşlik kazmayla bile gidip kırabiliriz. Burası sarı mıydı? Yok, bura biziz. O zaman sarı solumuz. Şöyle bakacağım. Adamların egg'leri açık. Zırhsızlar lan. Nasıl ya? Şu altın elma elimden bırakacağım çünkü hızlı blok koymam gerekirse altın elma yemeye çalışmasın. O ok atıyor, hop. Kim ok atıyor? Zırhsız adam ok almış. Bora ge- gelmiş arkadaşlar. Şöyle uzakta duracağım. Ben bu arada sarı base'e doğru atak yapıyorum. Hop. Aynen kardeş. Altın elma. Oo. Büyülü alacağım. Tamam, büyülü de aldım. Öncelikle tabii ki kıralım. Aşırı heyecanlı şu anda. Bırak altın elmaları. Büyülüm var, ölmem de. Hatta birini yiyelim. iki tane var çünkü. Önce bir kıralım. Tamam. Oğlum bu kadar canın var. Kaçmak yerine gelip dalıyorsun.
Hadi. Yeri nerede Bora, çabuk? Arkamda mı? Sarı base'deki adam nerede? Oklayacak, tamam sağ ol. Pustu. Yerini söylersen çok güzel olur. Ha, burada. İnle aşağı. Ben bunu öldürmemiş miydim ya? İnle aşağı. Katniss attık. Son kaç? İki adam, birinin on beş kili var. İki, ikisi de acayip pro. Şimdi şu diamondları açık mı bakacağım, altın elma lazım. Bir tane daha büyülü alırsak. Oğlum bu sarılar oynamayı bilmiyormuş lan. Sadece P V P'leri iyi, o kadar. Taktik yok. Arkadaşlar benim de P V P'm o kadar iyi değil. bir dokuz P V P'ye hiç güvenmiyorum. Ben şu anda bu oyunları kazanıyorsam tamamen taktikten kaynaklı. EggWars çok eski bir oyun. İlk mini game'lerden. Hani Minecraft'ı bırakanlar aga be eskiden Hunger Games oynardık vardı öyle bir şey derler ya. EggWars için öyle bir şey diyemiyorlar. Niye? Çok eski bir oyun ama hala oynanıyor. İşte ben de EggWars ilk çıktığından beri oynuyorum ya. Tabii ki o zaman premiumum yoktu orijinal Minecraft hesabım ama çakma serverlarda falan yine EggWars vardı. Onlarla oynadığım için taktiklerimle kazanıyorum bu oyunu. P V P'imle değil. Bu arada adamları bulsana. Gerek kalmadı. Okları var mıdır acaba? Lag çıktı. Heh. Lagım kaç? yüz beş. Güzel. dokuz kill almışım. Geliyorlar. İyi, daha iyi, daha iyi. Hop. Beni... Hayır ya. Oğlum çok güzel ilerledik. Hub yapalım. Bana hub yap. Ya ben orada nasıl öldüm ya? Aslında Bora'nın yazısında... Yeni oyuna girme. Ha, tamam. Bora'nın yazısını geç görmemin de etkisi var. Ama olsun, güzel oyundu. Dur şuradan revert var diyor. Şunu alalım. İki... O yirmi iki level olduk videoda. Çok güzel, çok güzel. Acayip güzel de EggWars'ı da özlemişim biliyor musunuz? Eskisi gibi çekmeyi deneyeceğim. E, tabii bir BedWars kadar gelmez. Çünkü bunun asıl sebebi mesela BedWars'ta bir oyun oynayıp video atıyorsun. EggWars'ta da öyle zaten. Şu anda ilk oyun ısınmalı bile oynamadık hatta. Zaten oynamıyorum ben, öyle sevmiyorum da. İnternet gitseydi zaten Bora öldü ya da internet gitseydi video çöp oldu işte. O yüzden ondan kaynaklı. Bora sen de internet mi gitmişti, ölmüş müydün hatırlamıyorum da. Ha, ölmüştün aynen, lavda yanarak hatta. Oğlum ya. Neyse işte EggWars'a geri dönüyoruz. Bu da geri döndüğümüzün ilk videosudur. Hadi bakayım. Neyse o zaman biz bu videoyu da burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şöyle Bora yanıma gel de sen de videoyu benimle bitir. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.